Ben 21 yaşında bir gencim ve benim araba almam hayatım boyunca neredeyse imkansız olacak. Bunun en temel sebebi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin sınırları içerisinde yaşamam. 2022 model 50.000 kilometrede Volkswagen Polo Türkiye'de 1 milyon 200 bin TL civarlarında satılıyor. Hemen komşumuz olan Yunanistan'da aynı araba aynı kilometrede 16.200 euro yani 706.000 TL'ye satılıyor. Bu iki ülkede arabaları ithal ediyor. Neden Türkiye'de bu kadar fazla para ödüyoruz derseniz cevabı tabii ki de alınan inanılmaz vergiler. Zaten ben bunun hakkında bir video yapmıştım ve aşırı fazla izlenmişti. Bu videoda verginin ötesinde bir şey konuşacağım. Neden gençlerin yani benim kuşağımın araba alması önceki kuşaklara göre çok daha zor bir hale geldi? Sonuçta bu vergiler 40 yaşındakine de 20 yaşındakine de uygulanıyor diyebilirsiniz. Ama o iş göründüğü kadar basit değil. Burada eski kuşaklar tarafından gençlere atılmış inanılmaz bir kazık var. Ve ilginçtir, bunu kimse konuşmuyor. Bu kazığın nasıl atıldığını anlamamız için de önce en temelden arabalardaki vergilendirme sistemini anlayarak başlamamız lazım. İlk örneğimizi Polo'dan vermiştik. Yine gelin Polo'dan devam edelim. VAG grubunun Türkiye distribütörü Doğuş Otomotiv'in sitesinde Life Paket Polo'nun liste fiyatı 1 milyon 876 bin TL. Bu arabadaki vergilere gelmeden önce hemen yine Yunanistan'daki fiyatına bakalım. Bakın bu arada Almanya demiyorum, Yunanistan diyorum. Yine arabayı ithal eden bir ülke. Ama hadi yine size hemen kısaca Almanya'daki fiyatını da söyleyeyim. 20 bin euro yani 871 bin TL. Türkiye'de iki katından daha pahalıya satılıyor yani bu araba. Bu arabayı aynı Türkiye gibi ithal eden Yunanistan'da Polo'nun fiyatı 23 bin euro. Yani 1 milyon lira. Şimdi gelin sırf Türkiye sınırları içerisinde araba sürmek istediğiniz diye sizden fazlalık olarak alınan bu 800 bin TL'nin ayrıntılarına inelim. Dediğim gibi gençlere atılan bu kazığın asıl sebebi vergi değil. Sonuçta vergiyi 40 yaşındaki insan da veriyor, 20 yaşındaki de veriyor. Ama bu kazığı anlamak için önce vergileri incelememiz lazım. 1 milyon 876 bin TL'lik 0 kilometre Volkswagen Polo aracımızın vergisiz fiyatı 868 bin TL. Yani Doğuş Otomotiv'in cebine giren para bu kadar. Bunun üstüne devlet %80 ÖTV uyguluyor. Yani 694 bin TL. Aracımızın fiyatı 1 milyon 563 bin TL'ye geldi. En sonunda da ÖTV'li fiyatın üstüne %20 KDV uyguluyor. Bu da 312 bin TL tutuyor. Ve 1 milyon 876 bin TL'lik vatandaşın ödediği miktara ulaşıyoruz. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama ÖTV'nin KDV'sini ödediniz az önce. %20'lik KDV aracın saf fiyatı olan 863 bin TL'den hesaplanmadı. ÖTV'li fiyatı olan 1 milyon 563 binin %20'sini alıp KDV'yi hesapladılar. Bu araç için toplamda ödediğiniz vergi 1 milyon 7 bin lira oldu. Bir tane araba kendime, bir tane araba devlete mantığı zaten artık herkesin bildiği bir şey. Şimdi videonun asıl önemli noktasına, gençlere atılan kazığa geleceğim. Ama bunun öncesinde 1600 üstü motor araçların vergilendirmesine de hemen kısaca bir göz atalım. 1600-2000 motor arası arabalarda ÖTV %150. 2000 motor üstü arabalarda ÖTV %220. Evet, yanlış duymadın, %220. Ama zaten bu videoyu izleyenlerin çoğu ve ben bu seviyeye asla ulaşamayacağımız için biz 1600 cc ve aşağısındaki %80'lik dilimde kalmaya devam edelim. Şaka bir yana %220'den sonra %80 kulağa şirin gelmeye başlıyor. Ama bu aslında daha da şirin olabilir. Şimdi size insanların %90'ının farkında olmadığı bir şey anlatacağım. Şu an alınan arabalardaki ÖTV aslında %40 olmalı. 3 senedir devletin yaptığı kandırmacadan dolayı biz arabalara neredeyse iki katı fazla para ödüyoruz. Gelin size bu durumun nasıl olduğunu şimdi anlatayım. Az önce bahsetmedim ama 1600 motor ve aşağısındaki arabalarda aslında 5 tane vergi dilimi var. %45, %50, %60, %70, %80. Ama şu an Türkiye'de en ucuz araba bile %80'lik dilimde. Zaten aslında devletin bizi kandırması dediğim olay da tam olarak burada başlıyor. 2016 yılına kadar araçlardan alınan ÖTV vergisinde fiyata göre herhangi bir artış yoktu. Yalnızca motor hacmine göre ÖTV artış gösteriyordu. 1600 motor ve aşağısı %45, 1600-2000 arası %90, 2000 motor ve üzeri %145. Eski güzel günler ile bugünü karşılaştırmanız için yan yana koyuyorum. Videoyu durdurup bakın isterseniz. Şimdi 2016'da bir düzenleme geldi. Ya aslında baktığınızda bayağı da mantıklı bir düzenleme. Dediler ki biz motor hacminin bakmanın yanında bir de araçların fiyatına göre ÖTV dilimleri ekleyelim. Böylece pahalı arabaya binen daha fazla vergi versin. 1600 motor ve aşağısı arabalar için 40.000 TL'ye kadar olanlarda %45, 40.000-70.000 lira arası %50, 70.000 lira üzeri olanlarda da %60 ÖTV uygulanmaya başlandı. 40.000 aşağısı araba mı olur demeyin, güzel zamanlardan bahsediyoruz. Yılda 2016. Benim kuşağımda o zamanlar çocuk. Babalarımız arabaları ucuzdan topluyor. Oh ne güzel. Neyse, kafamıza o yıllardaki fiyat algısı iyice otursun diye hemen bir örnek verelim. Hep Polo konuştuk. O yüzden yine Polo'dan devam edeceğim. CNN'in 2017 yılındaki sıfır arabaların liste fiyatlarını gösterdiği haberine göre Polo'nun vergiler dahil satış fiyatı 48.100 lira. Vergisiz fiyatı 27.643 lira. Yani %40'lık ÖTV dilimine çok rahat bir şekilde giriyor. Bugün ise 01 Polo en üst vergi dilimine, yani %80'lik ÖTV dilimine giriyor. Hatta Türkiye'deki bütün araçlar %80'lik ÖTV dilimine giriyor. Yani altta gördüğümüz ÖTV dilimleri bir nevi işlevini kaybetmiş. Bunun nasıl olduğunu şimdi size anlatacağım. Ve bunu anlamamız gençlere atılan kazığı anlamamızı da sağlayacak. Biliyorsunuz 2018'den sonra Türkiye ekonomisi kötüye gitmeye başladı. Enflasyon yükseldi, kur arttı vesaire. Tabi bunlar olunca araba fiyatları da yükseliyor. Araba fiyatları yükselince de ne oluyor? Bizim 27 bin lira vergisiz satış fiyatı olan Polo'muz 50 bin liradan satılmaya başlıyor. Bu durumda biz enflasyon öncesi belirlenen vergi dilimlerine göre hareket edersek Polo bir üst vergi dilimine geçmiş oluyor. Ama Polo sonuçta lüks bir araba değil. Bu durumda vatandaşlarını mağdur etmek istemeyen bir devlette enflasyon oranında ÖTV dilimlerini günceller. Ki zaten Türkiye'de bunu yaptı. 2 yılda bir vergi dilimlerine güncelleme geldi. Ve 2022 yılının Ağustos ayına geldiğimizde artık 184.000 TL altı otomobiller için %45 ÖTV uygulanıyordu. 2016 ile yan yana koyduğumuzda vergi dilimi 4,5 katına yükselmiş. Çünkü ülkede enflasyon vardı. Buraya kadar her şey normal değil mi? Vatandaşını mağdur etmek istemeyen bir devlet görüyoruz. Sonrasında yaşananlara ise akıl sır ermiyor. Dikkatinizi çektim bilmiyorum ama şu an 2025 Mayıs ayındayız ve internette güncel ÖTV matrahları için bir arama yaparsanız karşılaşacağınız tablo 2022'deki tablo ile tıpatıp aynı. Evet, şaka falan yapmıyorum. 2022 yılından beri Türkiye'de araçlardan alınan ÖTV matrahları güncellenmiyor. E abi 2022'de dolar 17 liraydı, şu an 38 lira. Altının gramı 1000 liraydı, şu an 4000 lira. Benim yediğim pizza 100 liraydı, şu an 300 lira. TÜİK verilerine göre bile Türkiye'de 2022 yılı enflasyonu %64, 2023 yılı enflasyonu %64, 2024 yılı enflasyonu %44. 2022'de Türkiye geliş fiyatı 200.000 TL olan bir aracın şu anki fiyatı TÜİK'in enflasyon verilerine göre bile 774.000 TL oluyor. Sen eğer vergi dilimlerini enflasyona göre ayarlamayı bırakırsan normalde %50'lik ÖTV dilimine girmesi gereken bir araç 2025 yılında en üst ÖTV dilimine %80'lik ÖTV dilimine girer. İşte şu an Türkiye'de en dandik, en ucuz araba bile en yukarıdaki ÖTV diliminin içerisinde. Çünkü Türkiye'de fiyatlar 3 katına çıkarken vergi dilimlerine dokunmadılar. Bütün arabalar yavaş yavaş %80'lik ÖTV dilimine girdi. B sınıfı bir araba olan Volkswagen Polo'yu hatırlarsanız 2016 yılında çok rahat bir şekilde %40'lık vergi diliminde kalıyordu. Bugün ise %80 vergi diliminde. Soruyorum, Polo sizce lüks bir araba mı? Polo ile BMW 3 serisinin aynı vergi diliminde bulunması sizce adaletli bir şey mi? Eğer olması gerektiği gibi vergi dilimleri güncellenseydi Polo bugün %45 ÖTV ile satılacaktı. Yani 1 milyon 876 bin liraya satılmak yerine 1 milyon 510 bin liraya satılacaktı. %24 daha ucuza satılacaktı yani. Su, doğalgaz, elektrik, trafik cezalarına enflasyon oranında zam yapmayı asla unutmayan devletimiz konu araçlardan alınan ÖTV vergi dilimine geldiğinde ölü taklidi yapmış 3 senedir. İşin üzücü yanı bunu da kimse konuşmuyor. Ama bitmedi. Şimdi videonun en önemli noktasına geliyoruz. Bu yaşananlardan neden gençler daha fazla etkilendi? Bu vergiler herkese eşit uygulanmıyor mu? 2022'den itibaren bu dilimler güncellenmeyi bırakınca şöyle bir şey yaşandı. Her geçen gün sıfır arabaların fiyatları arttı çünkü Türk lirası değer kaybetti. Sıfır arabaların fiyatları arttıkça bir üst vergi dilimine girdiler. Böylece fiyat daha da arttı. 2024 yılına geldiğimizde artık Türkiye'de satılan bütün sıfır araçlar en üst vergi dilimine girmiş durumdaydı. Bu özellikle alt segment arabalar için %25'lik bir artışa tekabül ediyordu. Sıfır arabaların fiyatları %25 artınca bu ister istemez ikinci el piyasasını da etkiliyor. İnsanların bindiği arabaların değerleri de en az %25 arttı. En az dedim çünkü artık sıfır arabalar ÖTV'den dolayı çok uçuk noktalara gelince insanlar ikinci ele ekstra bir rağbet gösterdi. Talep artınca fiyatlar da doğal olarak artış gösteriyor. Yani halihazırda arabası olan insanlar dolar bazında yaklaşık %50 kar ettiler.
Aslında biz günün sonunda şöyle bir noktaya geldik. Evet, ÖTV arttı ama 2022'den önce kendi araçları olan insanlar bundan o kadar etkilenmiyorlar. Çünkü kendi arabalarının değerleri de yaklaşık yine bu oranda arttı. Yani sizin halihazırda bir arabanız varsa ve bunu satıp model yükseltecekseniz aslında o kadar da bu ÖTV artışından etkilenmiyorsunuz. E ama abi bu durumda ben ne yapacağım? Zaten ehliyetimi 2022 yılında almışım. Hayata yeni atılıyorum. Benim 2022'den önce %40 ÖTV ile alınmış bir arabam yok. Yani bu iki katına çıkan ÖTV'yi kompanse edemiyorum. Mecburen sıfırdan araba alacağım. Bu şartlarda sıfırdan araba almak ise imkansız gibi bir şey. Aslında daha doğrusu sıfır araba almak imkansız gibi bir şey. Yani ben mecburen ikinci el alacağım. İkinci el alacağım arabanın satıcı profili de şöyle. Arabasını 2022 öncesinde almış. %40 ÖTV'den ucuza kapatmış. Daha sonrasında devletin uyguladığı politika nedeniyle arabasının değeri %50 artış göstermiş. Şimdi bindiği 150 bin kilometrelik arabayı da bana %50 pahalıya satabiliyor. Bizim aslında burada şunu fark etmemiz lazım. Burada bildiğiniz bir servet transferi gerçekleşiyor. 2022 öncesinde araba alan kişiler ile şu an sıfırdan araba alacak kişiler arasında. Şimdi bunun çözüm yolu olarak ÖTV matrahları güncellensin diyebilirsiniz. Ama ben bunun neredeyse imkansız olduğunu düşünüyorum. Çünkü Türkiye'deki insanların genelde iki tane büyük mal varlığı olur. Biri evleridir, diğeri de arabaları. Şimdi devlet gidip ÖTV'yi olması gereken yere çekerse, yani %80 ÖTV'den satılan Volkswagen Polo %40 ÖTV'den satılmaya başlanırsa, o zaman şu an halihazırda arabası olan herkesin malı %25 değersizleşecek. Evet, eğer arabasını sattıktan sonra gelen parayı yine araba almak için kullanacaksa aslında hayatlarında çok bir şey değişmez. Çünkü zaten alacakları araba da %25 ucuzlamış olacak. Ama bence tüm bunlara rağmen insanlara şunu anlatamazsınız. Kardeşim sen 1 milyon 870 bin liraya bir ay önce araba almıştın ya. O araba artık 1 milyon 500 bin liraya düştü. Senin 370 bin liran buhar oldu gitti. Günün sonuna baktığımızda şöyle bir tablo ortaya çıktı. Devlet bu işten memnun. Geçmişe göre iki kat fazla vergi alıyor. Öncesinden arabaya sahip olan insanlar da bu işten az çok memnun. 200 bin liraya aldığım araba 1 milyon liraya çıktı diye seviniyor. Bütün bu yaşananlarda çok affedersiniz ama giren çıkan gençlere, sıfırdan araba alacak olan insanlara oldu. Avrupa'da sıfır arabaların satıldığı fiyata biz burada 10 sene eskimiş, 200 bin kilometre yol yapmış arabaları ancak alabiliyoruz. Şahsen benim aklıma gelen tek çözüm yolu şu. İlk defa araba sahipliği olacak kişilere tek seferlik bir ÖTV indirimi yapılır. Böylece geçmişten gelen bu adaletsiz durum çözülür. Tabi burada da şöyle bir problem ortaya çıkabilir. Herkes gider çoluğunun çocuğunun üstüne araba alır, kendisi kullanır. Zor bir durum anlayacağınız. Bu sebeplerden dolayı da gençlerin Türkiye'de araba alması imkansız bir hale geldi. Şimdi size bir soru soracağım. Hiç YouTube'a içerik üretmek istediniz mi?
YouTuber olmak, benim gibi videolar yapmak istediniz mi? Eğer cevabınız evet ise bunun için bir YouTube eğitimi çıkardım. 1,5 yılda sıfırdan 100 bin aboneye geçmiş biri olarak bu yolda deneyimlediğim ve öğrendiğim her şeyi size bu eğitimde anlatıyorum. Thumbnail nasıl yapılır, başlık nasıl atılır, videonun ilk 30 saniyesi nasıl olmalı, videonun geri kalanı nasıl olmalı, ses hakkında konuşuyorum, görüntü hakkında konuşuyorum, metinlerimi nasıl yazdığımdan bahsediyorum, videolarımı nasıl kurguladığımdan bahsediyorum, algoritma hakkında konuşuyorum. Bu eğitimde toplamda 78 tane ders var. A'dan Z'ye her şeyi bulabileceğiniz kendi hazırladığım bu kursun fiyatı normalde 2000 lira. Ama bu hafta Cuma gününe kadar, yani 23 Mayıs Cuma gününe kadar siz bu eğitimi hoş geldin kodu ile 1000 TL'ye alabileceksiniz ve ömrünüzün sonuna kadar da fiyat artışlarından etkilenmeden bu kursu kullanabileceksiniz. Eğitimi sürekli güncellemeye devam edeceğim. Yeni içerikler ekleyeceğim. Yeni içerikler eklendikçe de kursun fiyatı artacak. Siz bir kere aldığınızda bu artışlardan vesaire hiç etkilenmeyeceksiniz. Açıklama kısmındaki ve yorumlardaki linkten eğitim sayfasına giderek kursun içeriğini vesaire inceleyebilirsiniz. Halihazırda bir sürü eğitim satan kişi var. Beni onlarla karıştırmanızı gerçekten istemem. O yüzden de kendi YouTube hikayemi anlattım ve bu kursu niye çıkardığımı anlattım. Şu an ekranda çıkan videoyu izlemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Bence bu videoyu izlemeden kursu satın almaya karar vermeyin. Sonuçta 1000 lira az bir para değil. Hoş geldin kodu Cuma'ya kadar geçerli. Bunu kullanmayı unutmayın. Linkler vesaire açıklama kısmında ve yorumlarda var. Dediğim gibi şu an gördüğünüz videoyu kesinlikle izleyin. Kursu neden çıkardığımdan bahsediyorum. Çok da fazla uzatmak istemiyorum. Kendinize iyi bakın. İyi günler diliyorum.